İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Moğolistan Savunma Bakanı Gurset Başkanlığında Türk-Moğol Karma Ekonomik ve Ticaret Komitesi 9. dönem toplantısı gerçekleşti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, terör örgütünü kıskıvrak yakaladık. Bir daha nefes alamayacak duruma getirmek istiyoruz. Şu ana kadar etkisiz hale getirilen teröristler var. Aynı zamanda 98 mağara, sığınak ve depo imha edildi dedi.
Özellikle Sayın Bakanımızın da böyle bir teklifi oldu. Mutabakat sağladık. Ticaret çalışma grubumuzu kurarak iki ülke arasında işbirliğimizi geliştirme kararı aldık. Yine DEİK'in Moğolistan'daki muhatabıyla birlikte 2022 yılının ilk çeyreğinde bir Türk-Moğol iş forumu düzenlemesi hususunda mutabık kaldık. Yine sağlık alanında ciddi bir adım atıldı bu protokol çerçevesinde. Tabii Türkiye terörle mücadele konusunda terörle mücadelenin nasıl yapılacağını, kendi ülkesinin huzurunun, güveninin nasıl sağlanabileceğini örnek bir şekilde bütün dünyaya hukuk ve demokrasi ilkeleri çerçevesinde göstermektedir. Ve Türkiye'deki terörist sayısı artık çok az sayılara düşmüştür. Kışa girerken kış operasyonları bağlamında sonbahar ve kış operasyonlarını başlatmış idik. Ve bunlarda büyük çaplı operasyonlarımız da var. Eren 1, Eren 2, Eren 3 ve Eren 4 operasyonları şu anda toplam 5611 hem jandarma komando, jandarma özel harekat, polis özel harekat ve birçok unsurumuzun katıldığı 5611 kahramanımız tarafından şu anda sahada yürütülen operasyonlar. Terör örgütünü kıskıvrak yakaladık ve bir daha nefes alamayacak duruma getirmek istiyoruz sınırlarımız içerisinde. Şu ana kadar hem etkisiz hale gelen teröristler var. Aynı zamanda 98 mağara, sığınak ve depo imha edilmiş. Sadece yeni başlayan bu 4 Eren kış operasyonları, Eren 1, Eren 2, Eren 3, Eren 4 kış operasyonları kapsamında çok sayıda silah ve mühimmat, gıda ve yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. Orada bir takım çekimler yaparken Sayın Cumhurbaşkanımızın konutunu, ikametini de çekmişler ve sadece bununla da yetinmemişler. Aynı zamanda buraya yoğunlaşmışlar. Bununla da yetinmemişler. Aynı zamanda işaretlemişler. Tabii bunu orada gören güvenlik unsurları meseleye müdahale ettiler. Elbette ki iş mesele bu eldeki bilgilerle savcılıklara intikal etti. Ve burada da hem savcılıklar kanunun, hukukun kendilerine el verdiği ölçüler içerisinde bir değerlendirme ortaya koydular ve bir tutuklanma gerçekleşti. Elbette ki bundan sonrası mahkeme safahatınındır.